Flavius Yeni Hayatı sunar.
Mutlu sabahlar. Yeni Hayat programından hepinize mutlu pazarlar diliyoruz değerli TV8 izleyenlere. Evet, bugün gerçekten de son yıllarda da özellikle pek çok kadının da sorunu olan aslında selülit problemleri ve tedavi yöntemleri üzerinde duracağız. Doktor Sinan İbiş bu konudaki bilinmeyen veya yanlış bilinen pek çok soruya yanıt verecek. Evet Sinan Bey günaydın, hoş geldiniz Yeni Hayat programımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Size de mutlu sabahlar, mutlu pazarlar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, açılışta da ben söyledim. Selülit dedik, gerçekten pek çok kadının. Önce onu sormak istiyorum. Sadece kadınlara özgü bir problem mi selülit?
5 insandan 4'ünde tabii ki kadınlar oluyor. Biri de erkekler oluyor. Yani bizlerde de var aslında.
Çoğunluk ama kadınlar.
Ama kadınlar kadar göstermiyoruz bunu.
Evet. Peki Sinan Bey, şimdi selülit dediğimizde kadınların estetik açıdan en çok kafalarına taktıkları, en çok tedavisinin zor olduğunu sandıkları bir sorun olduğunu biliyoruz ve bazı hanımlar işte duyuyoruz, işte 3 seansta gittim, 15 seansta gittim ama bir çözüm bulamadım. Gerçekten de radikal çözümü var mı selülit tedavisinin? Şimdi siz neler yapıyorsunuz mesela selülite yönelik?
Şimdi tabii bir defa selülitin ne olduğunu insanlar bilirse bunun radikal çözümünün olmadığını da anlarlar.
Evet, evet.
Çünkü bugün selülit dediğiniz zaman aslında selülit bugün yaşamımızın biraz hantallaşmasından dolayı beden fonksiyonlarımızın, doku fonksiyonlarımızın yani işlevlerinin yavaşlamasından dolayı ortaya çıkan bir birikme aslında. Bu dolaşan sıvılar işte bacaklarda, kollarda, göğüste, karında, sırtta biriktiği zaman portakal kabuğu görünümünde bir görüntü ortaya çıkarıyor ve biz de buna selülit diyoruz. Ama şimdi biz eğer ki bu bölgelerimizi yeterince kullanmıyorsak, yeterince yürümüyorsak, yeterince egzersiz yapmıyorsak, beslenmemize dikkat etmiyorsak veya bedensel rahatsızlıklarımızla mücadele etmiyorsak tabii ki selülit adını verdiğimiz bu deforme görünüm sürekli gelişiyor. Gidiyoruz işte ben bunu tedavi ettireyim. Şimdi selüliti tedavi ettiremezsiniz. Ama selüliti kontrol altında tutabilirsiniz. Yani benim bedenimde durdurulabilir, küçültülebilir ve belli bir seviyede bunu siz tutabilirsiniz.
İlerlemesi ama durdurulabilir değil mi belli bir noktada? Bu da çok önemli. Evet.
Çünkü bu bir fizyolojik sorun. Yani bedenimiz ipin ucunu bıraktığımız zaman bu noktaya gelir. Ama siz bunu kontrol altında tuttuğunuz zaman ise küçültebilirsiniz.
Evet.
Dolayısıyla bunun gideyim selülitimi tedavi ettirdim, artık yok demek kesinlikle yanlış yani.
Bundan sonra hiçbir şey yapmama gerek yok gibi bir yaklaşım, yanlış diyorsunuz.
Kesinlikle yanlış, evet.
Şimdi sizin özellikle Flavius merkezinde çok güzel görüntüler yaptık, hazırladık, biliyorsunuz VTR'miz var. Değerli izleyenler, şimdi Doktor Sinan İbiş'in Flavius merkezlerinde selülit tedavisi ve buna bağlı olarak da zayıflama, sağlıklı zayıflama yöntemlerini içeren bir bandımız var, bir VTR'miz var. Hep birlikte izleyelim. Sohbetimize Sinan Bey'le tekrar devam edeceğiz.
Fazla kilolarından dolayı kliniğimize başvuran hastalarımıza öncelikle bir sohbet ediyoruz. Neden kilo almışlar, ne zamandan beri kilolular, bunun sebebi ne, bunu anlamaya çalışıyoruz. İlk olarak hastalarımıza vücut analizi yapıyoruz. Vücut analiziyle kişinin doku bileşimini saptıyoruz. Örneğin vücudunda ne kadar, yüzde kaç yağ var, yüzde kaçı kas, ne kadar su eksiği var, bu gibi şeyleri tespit ediyoruz ve buna dayanarak hastamıza vermemiz gereken diyet programını belirliyoruz. İkinci testimiz besin analizi testi. Biz bu testte hangi gıdaların metabolizmamızı hızlandırdığını, hangi gıdaların yavaşlattığını tespit ediyoruz. Ve hangi gıdaları tüketmeliyiz veya tüketmemeliyiz bu teste göre karar veriyoruz. Ve buna göre kişi için gerekli olan diyet programını hazırlıyoruz. Ve daha sonra klinik tedavisini de tamamlıyoruz bu şekilde.
Fazla kilosu olan bireylerin ilk olarak dikkat etmesi gereken şey az ve sık beslenmeleri, yani 6 öğünde beslenmeleri. Bunun dışında protein kaynaklarını kırmızı et yerine tavuk veya balıktan, hatta kuru baklagillerden karşılamaları çok önemli. Özellikle kuru baklagillerin hem posa miktarının yüksek olması hem de glisemik içeriğinin düşük olması beslenmemiz açısından önemli bir artı sağlamaktadır. Kilosu olan bireylere tavsiyem özellikle bu kış günlerinde greyfurt, nar, tarçın ve karnabaharı bolca tüketmeleridir. Alkol alışkanlığı olan bireyler de bu alışkanlıklarını haftada 1 ila 2 kadeh kırmızı şarap ile sınırlandırmalılar.
Kilo artışlarının önüne geçebilmek için evde kendi uyguladığım diyetler de sonuç vermedi. Kilo artışlarımın olduğu dönemde kliniğe başvuruyorum. Bana özel diyet listeleri hazırlanıyor. Tabii öncelikle vücut analizim yapılıyor.
Bana özel bu diyet listeleri benim günlük yaşantımı da aksatmayacak şekilde hazırlanıyor. Çok kolay uygulayabileceğim diyetler ve düzenli gelip alabileceğim uygulamalar oluyor. Zaman zaman kilo artışlarımı kontrol amacıyla da ben kliniğe yine başvuruyorum. Bana ayrıyeten yan diyet listeleri ve yan uygulamalar da veriliyor.
Evet, bu kısa VTR'den sonra tekrar stüdyomuza dönüyoruz ve Doktor Sinan İbiş'le selülit tedavisi ve sağlıklı zayıflama metotları hakkındaki sohbetimize devam ediyoruz değerli izleyenler. Sinan Bey, şişmanlık artık toplumun bir sorunu haline geldi. Biliyoruz ki Dünya Sağlık Örgütü de şişmanlığı bir hastalık olarak kabul etti. Şişmanlık bir hastalık mı? Ve bu hastalığa nasıl insanlar bir takım uygulamalarla zayıflıyorlar veya zayıflayamıyorlar da? Pek çok insanda bir kısır döngü halinde kilo veriyor, tekrar kilo alıyor. Sağlıklı zayıflama nedir?
Tabii ki şimdi burada özellikle Dünya Sağlık Örgütü dediniz ki şişmanlığı veya selüliti hastalık olarak kabul etti.
Hastalık, evet.
Neden? Bugün selülitteki biriken lenf sıvısı sadece cildimizin altında birikmiyor veya şişmanlıktaki biriken yağlar sadece cildimizin altında birikip kötü görünmemize neden olmuyor. Bunlar aynı zamanda kalbimizin içerisinde, çevresinde, akciğerin çevresinde, karaciğerin içinde, yani bir sürü organların içinde ve çevresinde birikerek organlarımızın güncel işlerini yapmasını engelliyor. Dolayısıyla ne oluyor? Günlük performansımız, sağlıklı yaşam seviyemiz otomatik olarak düşmeye ve biz hastalanmaya başlıyoruz. İşte bundan dolayıdır ki mutlaka bu iki problemin hastalık olarak kabul edilip çözümlenmesi için bugün devlet ödemelerini yapıyor Amerika Birleşik Devletleri'nde. Fakat Türkiye'ye geliyoruz, maalesef hala da şişmanlığın biz bir hastalık olduğunu veya selülitin bir hastalık olduğunu kabul etmiyoruz. Neyi kabul ediyoruz? Bu bir estetik sorun. Ne güzel kilolarla beraber insanlar yaşıyorlar. Fakat şöyle düşünün. Bugün 5 kilogramlık bir çantayı alıp bir 200 metre yürüyün, dilimiz dışarıda kalıyor. Neden? Çünkü o yükü taşımak bize zor geliyor. Ama düşünün ki 10 kilo fazlası olan bir insan sabah 8'den gece uyuyuncaya kadar bu yükü sürekli taşıyor. Ve bunun ne kadar büyük bir hantallığa neden olduğunu siz düşünebiliyor musunuz? Onun için biz bir an evvel ne yapmak zorundayız? Kilolarımızdan veya selülit problemimizden arınmamız lazım ya da bunları kontrol altında tutmamız lazım.
Tutmak gerekiyor. Şimdi ben mutlaka bize sorular yöneltecek pek çok izleyicimiz olacak Sinan Bey. Çünkü çok önemli bir konu selülit ve şişmanlık. Ben hemen telefon numaralarımızı vermek istiyorum. Ekranları başına bizi izleyen izleyicilerimiz için. Sorularınız için selülit tedavisi ve sağlıklı zayıflama metotları hakkındaki sorularınız için telefon numaralarımız 0212 288 03 90, 0212 288 0390'dan Doktor Sinan İbiş'e sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Peki o zaman tedaviye gelelim Sinan Bey. Şimdi pek çok insan selüliti olan diyelim ki bir hanımefendi, az önce çok güzel görüntülerde de izledik, sonuçları almışlar. Geldi size başvurdu. İlk etapta nasıl bir yaklaşımda bulunuyorsunuz?
Evet.
Nasıl ele alıyorsunuz hastayı?
Şimdi insanların sorunları ne olursa olsun, selülit, şişmanlık, yaşlanma, saç dökülmesi, aklınıza gelebilecek tüm sorunlar.
Estetik ve kozmetiğe yönelik her şey.
Her şey, yani bu genel sağlık sorunu da olabilir.
Evet. Sağlıkla ilgili de evet.
Biz hekimlerin genel bir yaklaşımı olmalı. O da şu, acaba bu sorun neden ortaya çıktı? Yani sizin niye göbeğinizde yağlar birikiyor? Ya da niye hep sağ kolunuzda lenf sıvısı birikip bu kolunuz genişliyor? Ya da niye hep genel vücudunuzda bunlar oluyor? Onun için mutlaka kişiyi iyi bir sorgulamak lazım. Yani bu ne zaman başladı bu sorun? Nasıl gelişti? Acaba gelişme esnasında bir takım yatkınlıklar var mı? Örneğin ameliyat mı geçirmiş, gebelik mi geçirmiş, hastalık mı geçirmiş, ilaç kullanımı mı var, bir hareketsizlik mi söz konusu, bir işe mi girmiş, bir depresyon mu var gibi gibi.
Bunların hepsi bir faktör değil mi?
Bunları tabii ki sorgulamak lazım. Yani çok iyi bir sorgulama.
Evet. Evet.
İki, kişinin vücudunu incelemek gerekir. İyi bir muayene. Üç, bir de analizler. Yani benim doku yapımın normalde olması gereken bir takım değerler vardır. Bundan ne kadar uzaklaşmışım? Efendime söyleyeyim, bir de beslenme alışkanlıkları. Yani ben nasıl besleniyorum? Şimdi beslenme çok büyük bir sorun. Türkiye'de yani beslenme ve diyet tedavisi diye bir şey var. Ve bunu yapan bizim yetişmiş insanlarımız var. Fakat bunlardan faydalanılmıyor. Herkes aç durmak ya da böyle işte düşük kalorili beslenmek ya da saçma sapan beslenme unsurlarıyla kendine diyet yaptığını zannediyor.
Aslında Sinan Bey, diyet yerine sağlıklı beslenme terimi daha doğru değil mi?
Tabii ki hani
Diyet deyince hep zayıflamayla ve biraz da bilinçsiz zayıflamayla da bazen eşdeğer gidiyor. Kişiler hayatı boyunca diyet yapan insanlar var. Ne derece doğru mesela?
şimdi tabii aslında diyet yanlış bir kelime değil ama sağlıklı ve dengeli beslenme güzel bir tabir.
Evet. Evet.
Yani herkesin bedenine uygun bir beslenme anlayışı olması gerekir.
Evet. Evet.
Yani Sinan İbiş nasıl yemesi gerekir, Gülay Hanım'ın nasıl yemesi gerekir?
Kişiye özgü.
Kesinlikle kişiye özgü.
Evet.
Yani çünkü beslenme bir de bedensel karakterlere göre uygun olmalıdır. Sizin yaşam şekliniz, organ sistemleriniz vesaire. Demek ki iyi bir beslenme programı.
Evet.
Bir de tabii biz bedenimizi yeterince kullanıyor muyuz? Örneğin bugün banka memurlarına bakın, hep göbekleri büyür ya da popo besende genişleme olur. Ya da masa başında oturanların bakarsınız hep kollarında genişleme olur ya da bu bölgelerde selülit çok olur. Demek ki biz iş hayatına uygun olarak veya havadaki hosteslere bakın, bacaklarda çok selülit olur. Neden? Çünkü havada statik durdukları için, yani hareketsizlikten dolayı.
Hareketsiz durdukları için. Evet.
Onun için bir defa bu mesleki yatkınlıkları da asgari indirmek gerekiyor.
Aslında biraz onları da vurgulayalım isterseniz. Bu çok güzel bir konu. Şimdi bazı kişiler mesleğinden ötürü de arttırdığını düşünemeyebilir. Mesela hostesler dediniz. Selülitte yani yatkın olan başka hangi meslek grupları var?
Mesela öğretmenler, bugün ameliyathanede çalışan anestezi hekimleri, cerrahlar, Veya yani ayak mesela satıcılar, kuaförler, yani ayakta sabit durmaya gerektiren işler ya da mesela masa başında oturan insanlar, yöneticiler.
Ayakta duran. Evet. Evet. Kuaförler. Evet. Evet. Evet.
Ya bugün mesela yöneticilerin çok büyük riskleri var. Neden? Sürekli masa başında oturma, statik hayat ve hareketsizlik. Bu sefer ne oluyor? Yer çekimi etkisiyle bu sıvılar sürekli yere doğru çekilme eğilimindeler. Bu sefer o bölgelerde yağlanma, selülit dediğimiz deformasyonlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Demek ki kişinin yatkınlıklarını ortadan kaldıracağız, harekete sevk edeceğiz. Bir de tabii klinik tedaviler var. Yani bizim insanlara aslında iyi bir eğitim anlayışı. Aslında biz hastalarımızı bir anlamda eğitiyoruz.
Eğitiyorsunuz.
Yani neleriniz yanlış, neleri yanlış yapıyorsunuz ve neleri düzeltebiliriz, nasıl düzeltebiliriz?
Evet.
Biraz da klinik destekle beraber. Yani bunun için çeşitli metodlar kullanıyoruz ama en önemli sanatımız bizim kişiyi eğitmek aslında.
Eğitmek. Peki kullanılan metotlar dediniz. O kadar çok basında, medyada duyuyoruz ki işte 3 seansta selülite son. İşte 2 seansta selülitlerinizden kurtulun. İnsanlar biraz da umutlanıyor tabii, beklentiler de yüksek bir şekilde gidiyor ve bakıyor sonuçlar öyle olmuyor. Teorikteki durum pratiğe uymayabiliyor. Mesela siz metotlar dediniz. Sanıyorum bir takım mekanik uygulamalar da var bu işin içinde. Neler uyguluyorsunuz çok etkin olarak mesela selülit tedavisinde?
Şimdi şunu söyleyeyim. Bir defa böyle 3 seansta 5 seansta bir insanın bir probleminin yok edileceğini veya küçültüleceğini söylemek, bunlar kesinlikle doğru ve etik değil.
Çok realist bir yaklaşım değil, değil mi? Evet.
Yani bunlar tamamen gerçek dışı yaklaşımlar.
Evet.
Bir de hekimsel değil. Ondan dolayı bizim yapmamız gereken şey burada kişinin bir takım metodlarını belirlerken, yani hangi tedavilerle buna yaklaşayım? Tabii biz vücut analizlerinde bir şeye varıyoruz. Yani bu kişinin hangi etkilere ihtiyacı var? Örneğin metabolizmasının mı artırılması gerekiyor, yavaşlamış, artırmamız lazım.
Evet. Evet.
2, dolaşım mı yavaşlamış, onu mu artırmamız lazım? 3, kaslar, kas etkisi zayıf, kas gücü zayıf, kas miktarı zayıf, kasları mı güçlendirmemiz lazım? 4, cildinde sarkmalar mı oluşmuş, bunları mı acaba artırmamız gerekir? Yani sarkmayı küçültmemiz gerekir. Oturup bunları belirledikten sonra örneğin kişinin dolaşımı yavaşlamışsa işte aletli veya aletsiz masaj teknikleri veya kas gücü, bugün mesela kadınların en büyük sorunu kas kütlelerinde ciddi bir zayıflama meydana geliyor. Kas kütlesi zayıfladığı zaman yerini yağ alıyor ve yağlanan bir sarkan bir vücuda dönüşüyor. O halde kas kütlesini geliştirmemiz lazım. Bunun için biz vibrasyon platformları kullanıyoruz ya da kasları pasif olarak çalıştırıp güçlendiren elektroterapi gibi yöntemlerden faydalanıyoruz.
Evet. Sinan Bey, bir de sanıyorum ki kişiden kişiye seans süreleri değişiklik gösteriyor hastadan hastaya, değil mi? Selülit veya zayıflamada. Bu arada bir izleyicimiz var, isterseniz bekletmeden alalım onu.
Peki.
Fulya Demiray bizi Ankara'dan arıyor. Fulya Hanım günaydın efendim, buyurun.
Alo, günaydın, iyi günler diliyorum.
İyi günler efendim.
Size danışmak istediğim konu doktor beye doğum sonrası kilolar hakkında.
2 yıl önce kadar doğum yaptım. Şimdi kızım 2 yaşında. Dolayısıyla biraz yüksek rakam olarak 20 kilo kadar bir kilo aldım. Şimdi onu vermek istiyorum. Bir 10 kilosunu verdim gerçi ama gerisi için ne yapabilirim? Nasıl bir yöntem gösterebilir doktor bey? Zaten ben kliniğinden tanıyorum doktor beyi, Tunalı'daki kliniğinden ama hiç fırsatım olmuyor şimdi bebekten dolayı gidemiyorum.
Peki. Evet. Evet, belki bugün bir vesile olacak.
<laughs> Bir ara o devam etmiştim ama şimdiki son sistemler nedir?
Evet.
Nasıl? Ya bana bir yol gösterirse, ailemizde de kilo problemi var, şeker hastalığı var.
Peki. Evet.
O yüzden korkuyorum ileride bir şey olmasından dolayı.
Evet.
O yüzden kendisinden <laughs> tamam.
Zaten programımızı izlemeye devam edin. Sinan Bey bu konu üzerinde konuşuyor. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sizleri tebrik ediyorum böyle güzel bir program hazırladığınız için.
Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Sinan Bey çok güzel bir soru. Tam konumuza birebir örtüşen hamilelik sonrası.
Hamilelik ve lohusalık ve sonrası.
Evet. O dönemde var.
Şimdi kadınların tabii özellikle hormonal dengeleri özellikle yağ toplamaya yönelik, özellikle hamilelik döneminde, yani vücudumuzun kilo artışı oluyor. Çünkü enerjiye ihtiyacı var çocuk için ve bu kilolar aşırı bir şekilde gelişiyor. Bir de tabii ülkemizde şöyle bir şey var. Şimdi hamile oldunuz, çok ye, hareket etme, yani hareket etme bütün yağlar ve sıvılar vücudunda biriksin. Çok ye, aldığın bütün enerjiler yağa dönüşsün, onlar da biriksin demek anlamında bir şey. Bu sefer normalde insanlar 8-12 kilogram alması gerekirken gebelik döneminde bir bakıyorsunuz 25-30 kiloluk bir ağırlığa erişiyor. Tabii doğumdan sonra da bakıyorsunuz bir sağlıksız bir çocuk da doğuruyoruz bu arada. Arkasından da bir sürü kilolar, sarkmış, deforme olmuş bir vücut, vücut dolaşımı bozulmuş bir yapı ortaya çıkıyor. Onun için hanımların bu özellikle gerek hamilelik döneminde gerekse lohusalık döneminde mutlaka acaba ben nasıl beslenmeliyim, hangi hareketleri yapmalıyım ve bedenime ihtiyacım olan destek terapileri neler olmalı diye bir merkeze başvurup profesyonel destek alabilirler.
Evet. Evet.
Çünkü ondan sonra bu kilolar çok kalıcı oluyor ve bir de artık deforme olmuş bir vücudu tekrar geriye toplamak oldukça zor oluyor.
Daha zor oluyor.
Hanımefendinin fazla kilo problemi inanıyorum ki diğer sarkma ve selülit sorunları da yanında vardır.
Evet.
Bunları tabii ki azaltmak, kontrol altına almak mümkündür. Fakat yani keşke bunu lohusalık döneminden önce hamilelik döneminde akıl edip o zaman uygulamaya koysaydık daha iyi olurdu. Ama şimdi de üzülmeye gerek yok. Çünkü bugün bile bunu düşünmek bir avantaj.
Geç kalınmış değil. Evet.
Gelecek, biraz önce anlattığımız prosedürden geçecek ve bakacağız.
Tepeden tırnağa bir analiz edilecek.
Yani ihtiyacı olan nedir onu da uygulayacağız.
Ona göre çünkü kişiye özgün programlar uyguluyor özellikle Sinan Bey. Bunu da çok doğru olduğunu vurguluyor. Sinan Bey peki sağlıklı kilo vermenin ipuçları neler o zaman? Yani insanlar bunu belli bir periyoda yayarak ideal kilolarına Nasıl ulaşabilirler ve bunu nasıl koruyabilirler? Önemli olan bir de korumak bu kiloyu.
Evet, bir defa insanlar bir de sağlıklı kilo vermek veya selülitleri kontrol altında tutmak için bir defa hızlı uygulamaların tümünden kaçınmaları gerekiyor.
Tutmak. Evet. Evet. Şok diyetler, şok uygulamalar değil mi?
Yani şok diyetler, işte uzun süre aç kalmak ya da çok aşırı egzersizler yapmak gibi yaklaşımlardan kesinlikle kaçınmalılar.
Evet.
Bir de şöyle mesela bir anlayış var. Merkezlere başvuran insanlar 15 gün vaktim var ve benim 10 kilo fazlam var. 10 kiloyu 15 günde ben vermek istiyorum. Bu mümkün değil. Çünkü insanların ideal kilo verme süreleri vardır. Yani bugün 10 kilo fazlası olan bir insanı biz 3 kiloda 10 kilosunu uzaklaştırabiliriz. Ama 30 kilonuz varsa biz bunu 3 ayda 30 kiloyu verdirmeyi düşünmeyiz. Bunu 6-7 aya yayarız. Neden? Çünkü kilo verdiğiniz zaman bir takım yıkım elemanları oluşuyor dokularda, dolaşımda. Bunların da sağlıklı bir şekilde dokulardan uzaklaştırılması gerekir. Dokuların da o kilo kaybettiğiniz zaman o kasları yerine koyması lazım. Yani sağlıklı bir sıkılaşma gerekir. Sağlıklı bir kassal etkiye doğru gidiş gerekir. Her şeyi hızlı yaptığınız zaman ne oluyor? Torba gibi vücut, kalbi bozuluyor, enfarktüs geçirebilir, mide, bağırsak sistemi bozuluyor, savunma sistemi yani bağışıklık sistemi bozuluyor, enfeksiyonlara uygun bir hasta meydana geliyor.
Evet. Evet.
Onun için en önemli şey lütfen 3 aylık bir periyotta kilolarınızdan asgari 3 aylık periyotta arınmayı düşünmeli insanlar ve hızlı olan hiçbir şeyi kabul etmesinler. Bir de daima natürel yöntemleri kullansınlar.
Evet. Evet.
Yani çok iyi bir beslenme ve diyet programı. Yani onu kontrol etsinler ama güncellesinler. İnsanlar bir liste alıyor, 5 sene aynı listeyi uyguluyor. Halbuki bunun 2 haftada bir güncellenmesi gerekir, analizlenmesi gerekir.
Onların güncellenmesi, uyarlanması. Evet. Evet.
Biraz da klinik destek ama bunlar daha çok işte dolaşımını artıran, masaj etkisi oluşturan, kaslarını güçlendiren etkileri kullanabilirler.
Evet ama işte bu konuda sizin de bu hastaları eğitiyoruz dediğiniz noktaya geliyoruz. Çünkü önce bu eğitimi vermek gerekiyor.
Tabii.
Çünkü bilinçsizce yapılan maalesef bu şok diyetler günümüzde çok rastladığımız unsurlar.
Maalesef.
Sinan Bey, bir reklam arası vereceğiz. Değerli izleyenler, kısa bir reklam arasından sonra konuğum Doktor Sinan İbiş'le özellikle selülit tedavisi ve sağlıklı zayıflama konusundaki sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.